Crime you two planned was an imperfect. Only the victim is alive and the murderers are not. It's a pity you didn't know when we started your game of murder that I was playing too.
Evet, herkese selamlar. Bugün Vagfest iki bin yirmi beşteyiz. Bu sene sekizincisi düzenleniyor ve ilk kez İstanbul dışına çıkıldı. Yani bugün buradaki atmosfer gerçekten bir yurt dışı kafası var. Yurt dışındaki görüntü gibi bir, e, hareket var. Arabalar olsun, ortam olsun, insanların davranışları, hareketleri falan gerçekten yurt dışında oldukları gibi bir Vagfest etkinliğindeyiz. Ee, burada decorgang, Sticker Bank'ın araçları var, standı var. Bu bir dört yeşil Lupo. Motor içi ekstrem şeyleri var. Çok fazla bir şey yoktu. Bunda mesela şey vardı. Hızlı inip kalkan bir air süspansiyon vardı. Normal air'lere göre bir tık daha büyük, e, valfleri. O yüzden daha hızlı ve daha hareketli. Yine aynı şekilde burada bir tane daha Lupo var. Peltek'in arabası. Bu araba normalde siyah ama bu araba mor oldu. Şöyle bir diğer arabalara da bir bakalım. Onları da bir inceleyelim. Yine burada bir tane Bora vagon var. Arkası Amerikan kasadaki gibi kare plakalık şeklinde yapıldı. Güzel Wörthersee Edition. Oz Future jantlarıyla beraber güzel bir kombin olmuş. Yine aynı şekilde burada da bir Golf var. Beetle jantlı.
Adamlar içeride ölmüşler ama. Dıt. Evet. Evet, burada burada bir, bir iki bir soru alayım buradan. Evet, bugünkü etkinliğimizde nasıl gidiyor? Var mı kafanıza takılan bir soru veya etkinlik hakkında ne düşünüyorsunuz?
Etkinlik yani Sapanca'da değil de İstanbul tarafında olsaydı daha iyi olurdu.
Da- daha daha kalabalık olurdu değil mi?
Tabii daha kalabalık ve daha güzel.
Ama ama İstanbul'da da bu şekilde böyle bir e, deniz kıyısında olup da böyle düzlük bir arazi yok.
Yani biz senelerce zaten Vagfest'e gittiğimizde yani hep engebeli, çamur, toprak gittiğimiz yerler de vardı. Ama buraya geleceğim, oraya gitmeyi tercih ederdim.
Ya bu güzel bir düşünce. Aynı zamanda Vagfest'e her türlü gidiyoruz demek istiyorlar yani. Var mı başka konuşmak isteyen? Evet, bunu bunu yayınlayalım bunu.
Yayın.
Evet. Erk, Er, Erkan Uzun, buyurun.
Hangi kanalda çıkıyor bu?
Bu S E Films'te çıkacak.
Nasılsınız? <laughs> Vallahi güzel, ortam güzel.
Evet. Ortam nasıl?
İlk, ilk sabah saatlerinde biraz böyle aksiyonu çok düşüktü. Şu an iyi gidiyor.
Aynen.
Bayağı kalabalık oldu. Arka taraflarda da bayağı araçlar var. Girişte de bayağı kalabalık var. Şu an güzel gidiyor. Yani her sene de güzel oluyor. Bu sene de memnunuz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Başka konuşmak isteyen var mı? Peltek, bir iki cümle kurar mısın lütfen?
Abi etkinlik çok güzel. Ne diyebilirim ki? Ortam canlı, yer güzel. Bence yani Sapanca daha güzel.
Hadi buyur. Bunu tartışalım. Bu yeşil lupodaki tesisat ama açmıyoruz. Sadece görsel. Sadece görsel. Bir kere teybin tuşuna basılmadı. Şimdi şurada bir tane vagon var. Vagona bakalım mı yoksa önce standa mı bakalım? Hadi bir standa bakalım. Standımız maşallah kalabalık yine. Her zaman gibi. Bugün standımızda bir ekstra farklılık yaptık. Ee, anahtarlıklar, plakalıklar, araç havluları vesaire ee, ürünler koyduk, ekledik. Standımız bayağı ilgi görüyor. Köpek tarafından bile ilgi görüyor şu anda standımız. Evet, standda, standda soralım. İslam abi, bugün nasıl bir gün?
Bugün yoğun, kalabalık. Ee, güzel, zevkli yani, eğlenceli.
Teşekkür ediyorum. Önder Bey, bugün nasıl bir gün?
Bugün harika bir gün. Gerçekten bir fuar gibi değil de sonuna kadar festival gibi insanlar geziyor, eğleniyor.
Değil mi? Bu, bu, bu sefer bu sefer gerçekten bir festival havası var burada.
Evet, evet, ger- gerçekten.
Bir panayır havası var yani. Bir eğlenceli olduğu, olduğu belli yani.
Yani gelen insanlar hem gördükleri araçlarla hem insanların sıcakkanlılıklarıyla biraz daha e, cana yakın ve sevecen davranmaya özen gösteriyorlar.
Ya diğerlerine göre bu seferki daha hareketli.
Herkesin birbirine saygısı var.
Evet, teşekkür ediyorum. Sağ olun, kolay gelsin. Evet, gidelim.
Şimdi ne yapalım? Ne yapalım şimdi? Araç incelemesi mi yapalım? Evet, kırk bir plaka mavi Lupo. Lupo değil. O bir dokuz N iki. O bir gümrük girişli dokuz N iki ve bir iki motor. Sunrooflu. Şöyle bir ufak detay alabilir miyiz? Direksiyon arkasına doğru. Bu araba manuel cam kaldırması var bu arabada. Kollu. Otomatik değil. Gerçekten gümrük girişli yani. Gümrükten girme bir araba. Üzerine Verona'nın jantları var. Yok, Verona değil. Neydi jantlar ya? Tüh, Allah belanı, jantını. Ha, üzerinde Santa Monica'nın jantları var. Çok e, nadide bir parçadır, güzeldir. Güzel bir kombinasyon yapmış zaten snowboardlara falan. Burada bir tane yine şeffaf bir polomuz mevcut. Bu arabada yan lip ve e, arka tampon eksiği var şu anda. Aynı zamanda üç parça spoiler yok. Yakında onları da tamamlayacaktır diye düşünüyorum. Burada dolular dolusu bir Passat vagonumuz var. Passat vagon. B yedinin en dolularından diyebiliriz. E, konfor paket ama cam tavanı mevcut. Üzerinde Brabus'un yirmi inç beyaz jantları var. Orijinaldir zaten bu arada. İç, iç trimleri olsun gerçekten kaliteli. Yani tam bir yurt dışı stage kafasında bir araba. Yani bu önden baktığın zaman da zaten direkt dersin yani bu araba yurt dışından gelmiş diyebilirsin. Plakayı değiştirdiğin için o da. Şimdi e, son olarak burada bir tane A dördümüz var. A dördümüz de helal basık. Bu eko yapabiliyor muyuz burada? Helal, helal basık. Basık. Daha fazla tutmayayım. Herkese teşekkür ediyorum. İyi Vagfestler.
We've done it. The perfect crime.